Selam, kanalıma hoş geldiniz. E, bu nasıl bir sade bir giriş ya? Çok şey giriş yapıyorum. Bugün e, Akyazı tarafında bir yerde oturup kitap okuyacağım. Tek başımayım. Pazar günü. Aslında dünkü videonun devamı gibi düşünün. Bugün siz izlediğinizde pazartesi olarak gözükecek. E, işte böyle bir otuz kırk sayfa kitap okumak istiyorum. Ardından da ne yaparım bilmiyorum. E, <laughs> sonra kitap okuyacağım, e, video çekeceğim. Akşam da arkadaşlarımla buluşacağım. Günümü bu şekilde tamamlayacağım. Okey? Hadi bakalım. Bugün pazar olduğu için insanlar dışarı çıkmış, aile, aileleriyle birlikte vakitler geçiriyorlar. Şu nostaljik tramvay niye çalışmıyor? Ben geldiğim günden beri hiç bunun çalıştığını görmedim. Ya da çalışma saatleri mi var acaba bilmiyorum ama sürekli çalışıyordu. Çok güzel videolar falan çekebiliyorduk. Ee, öyle yani. Ay Çambaşı'na geldik. Ay kızlar kar nedir yani? Evet bu arada ilk defa görüyorum. Bizim köy yağmıyor. <laughs> Uzun zamandır yağmıyor.
Başla.
Evet arkadaşlar, köyümden döndüm Ordu'ya ama yine insan içindeki o varoşluğu, o sinikliği, o tahmin kısmını çıkartamıyor yani, anlatabiliyor muyum? Yine soba yakıyorum yani. <laughs> Değil. Her bir şeyler benim başıma geliyor yani bu evlerde falan. Canım e, neyle yakacağım bunu? Bir ateş, bir, bir çıngı bir şey. Yok mu? Ah, aman tanrım <laughs> varmış burada. Kırbığımız bile var kız, guğumda yıkanacağım burada şimdi. <laughs> Eee vallahi guğumda varmış oğlum burada. Kafamı yıkayıvereceğim şurada kız. Ne iyi anam. Vallahi. Yumurta kabuğuyla şöyle yakıvereyim şimdi. Sobamızı anam. Ben çok severim vallahi bak köy evlerini, yemin ederim. O baştaki o eziklik falan dedim ama ben gerçekten köyümü, kültürümü, bağrımı, Anadolu'nun o soğuğunu hep severim, hep desteklemişimdir. Aman tanrım dok. Ya bahar gör gör. Ay kızlar soba yaktım ay. <laughs> Aman tanrım. Çok özlemişim soba yakmayı falan gerçekten. Kendi vlogumu açtık şimdi beni izliyoruz. Ya gör. Soba nasıl yanıyor ya Rabbim. Ya Resulallah. Ha?
Efendim?
Ay nasıl yanıyor arkadaşlar. Vallahi <laughs> nasıl sobaya odun neyim verdim kız.
Vallahi bak. Ay özüme döndüm gerçekten. Şunu görünce özüme döndüm. Kızlar şimdi mangal yapıyoruz biz. Bunları şöyle güzel bir şekilde koyduk. Hı. Ay bir söyleyeyim, gerçekten üniversitede iyi dostluklar edinin böyle. Size bir şeyler katabilecek dostluklar edinin. Yani benim arkadaşlarım hepsi bir bana bir şey katıyor, yemin ederim. Kübra'ydı, başkasıydı o. <laughs> Allah, kız ne yapıyor bu karı ya Rabbim içeride. <laughs> Beni çok güldürüyor bu kadın. Kız sobada nasıl yandı? Her yer sıcacık oldu vallahi. Kızlar günaydın. Kızlar, erkekler, çocuklar. <laughs> Şimdi e, üniversiteye gideceğim. Çantama işte bugünkü hazırlayacağım kitapları koyacağım. Hadi bakalım hazırlanalım. Videolarım şu an size parça parça gelebilir. Çünkü hafta sonu full parçalı bir şekilde çektim videoları. Ben şöyle çekeyim daha düz olsun. <laughs> Parçalı parçalı çektiğim için size biraz garip gelebilir ama ben hepsini aslında birleştiriyorum onları. Şimdi e, bugünkü dersim Türkçe ile coğrafya. Yarın matematik var. Öyle miydi kız? Evet öyleydi. İşte öyle. Bu arada dün gerçekten çok güzel yorumlar aldım. Hepsini okudum. Birkaçını cevap verdim, birkaçını cevap vermedim. Onları da cevaplandıracağım. Selda'yı sormuşsunuz. Selda yoğun bir iş kadını olduğu için hani benim de video atmam gerekiyordu. Hani o an bir anda çekilmiş bir şey ve paylaşılmıştı. Ben onu kısa bir sürede editledim. Eğer böyle şeyler hoşunuza gidiyor da gidiyorsa bu tarz videolar yapabilirim. Hani ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Çok mutlu oldum. İzlendim de bu arada. Çok teşekkür ederim. Uzun bir aradan sonra biraz da olsa izlendim. Ya böyle olsa gerçekten böyle altı bin yedi bin bile olsa benim için o kadar iyi olur ki. Neyse hadi bakalım üstümüzü giyelim. Bugün <coughs> dans kulübüm var. Dansa gideceğim. Dans dersim var işte. Ama akşam on sekizde. İşte dans edeceğiz. Dans öğreniyoruz biliyorsunuz. Ben kulübe yazılmıştım. <coughs> Ay kız boğazım ya Rabbim, boğazım acıyor. Abianto. Çantama koyduklarımı gösteriyorum. Ee, coğrafya testi, Türkçe testi, e, notlar, iPad, silgi, kalem, defter, bir de okuma kitabı, bu kadar.
Kombinim bu şekilde oldu. Bu arada yine böyle bir hava hafiften bir ısınmaya başladı. Bir yağmur, bir güneş, bir yağmur, bir güneş. Kıza bu arada ben bu paçamı ne yapacağım ya? Ben terziye de vermek istemiyorum. Biraz kestirdim mi mahvoluyor. Ne yapacağız? Kızlar derse geç kaldığım için al götür yaptım. Simit verdiler yurtta ve de meyvesi veriyorlar. Kız kampüslerime geldim. Ay gözümü açamıyorum. Bak ben size ne dedim? Şu an o kadar sıcak ki bak iki hafta boyunca sıcak olacak, bu şekilde devam edecek. Sonra yağmur, yağış, sonra kar oluyor. Standart Ordu klasiği yani. Geçen sene de bu şekilde olmuştu. Kızlar ben yine bireysel çalışma odalarına geldim. Dışarıdan biri bakıyor, bakıyor. Ben bireysel çalışma odalarını seviyorum. Burada çalışmayı daha çok e, seviyorum işte. İlk önce güne paragrafla başlıyorum. Ardından öyle devam ediyor. Bu arada hep aynı dersi çalışacak diyeceksiniz ama hep aynı derste çalışmıyorum. O an o videoyu çekiyorsam mesela şey oluyor. O gün Türkçe çalıştığıma denk geliyorsunuz aslında, anladınız mı? Ya da ne bileyim biyoloji. Umarım çalışıyordur. Yoksa ben istemem. Aa çalışmıyor. Ay bu coğrafya. Türkçe. Bu arada bilgisayar çalışmıyor. Bu hiç iyi bir haber değil. Hemen söyleyelim. Yoksa ben burada çalışmam yani. Ne bu? Bozuk yani. Bahar. Kızlar o kadar durgunum ki gerçekten yani. Kocaman adam buradan açınız yazmış. Ve buradan da açış var. Buradan <laughs> ben gittim buradan açtım. O yüzden bilgisayar açılmadı. Şimdi videoları buradan dinleyeceğim. Ben küçük ekranı sevmiyorum ya gerçekten. Ay saat kaç oldu? Ya Onur Atahan nasıl çalışıyor gör.
Kızlar selo. Molodayım. Molo.
Mola.
Bir baktım hemşire hanım var burada. Sınavdan çıkmış. Hangi sınavıydı?
Farmakoloji.
Farmakoloji sınavından çıkmış. Ben dedim kız farmakoloji ne? Herhalde farmatos dedi. Yani farmoloji.
Farmakoloji değil.
Başka bir şey dedi.
İlaç.
İlaçmış yani.
İlaç.
O denli yabancı bu konulara. Bahar.
My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
Peki sınavınızın konusu ne? İlaçlar. İçerik ilaç. İlaç detayı. Ay bugün Prensesler Günü'ymüş.
Evet.
Hepinizin Prensesler Günü kutlu olsun.
Ne?
Ne? <laughs>
Kanka. Burada gözleri falan kaydı.
Tamam işte çok masum tatlı oluyorsun.
My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
Ee, bugün Prensesler Günü ve hepinizin Prensesler Günü kutlu olsun.
<laughs> Kutlu olsun.
İyi ki varsınız. İki kadın. Kadınız. Ya kadınsın.
Ben kadın.
Tam bu kadar.
Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Ben biraz daha ders çalışayım. Sonra yemek yiyeceğim. Sonra akşam dans kulübü var.
Bokumu ye.
Ne öğreneceğimi bilmiyorum ama.
Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var.
Kanka annen az önce şiir konuşunca şaşırdı ya.
Bu araba kime çıkıyor?
Kız dur.
Sana çıkmıyor. Hiç.
Kız dur yeğenim.
Heh.
Az önce şiveli konuştuğumda annen şey yaptı ya.
Hı.
<laughs> Tabii insan kültürünü istiyor Bahar. İnsan o şeyi yapmak.
Niye çok var sence? My name is Mundar. Genelde böyle diyorlar.
Git şuradan. Abianto. Kızlar şimdi bunu bitirdim. Kaç dakika? kırk beş dakikaydı. Bu bitti. Şimdi, şimdi yemek yiyeceğim. Yemekten sonra da başka bir şeyler yaparım, ne yaparım bilmiyorum yani. Kızlar öğlen yemeğimi gösteriyorum size. Ben doyuyorum bu arada ya. Artık o kadar çok e, küçük şeyler yemeye alıştım ki yani gramajları gerçekten çok küçük. O yüzden artık bu şekilde alıştık. Kasabada biliyorsunuz her şey horra diye yediğimiz için. Ay sanırsam ben çok pasaklı çalışıyorum gerçekten. Ee, Türkçenin videosu bitti. Şimdi test çözeceğim. Nerede bu şey? Ay bu arada sabahleyin paragraf çözmek için oturdum ya. Allah. <laughs> Paragraf kitabımı koymam. <laughs> Çok sinirim bozuldu ya. Gerçekten hani üzerimde bir durgunluk, böyle bir alıklık var. Ben de bilmiyorum, şimdi sesli de konuşmak istemiyorum. Burası kütüphane olduğu için insanları rahatsız etmek istemiyorum. Hadi bakalım test çözelim. Ee, sonra görüşürüz. A bientôt.
Şimdilik bebişler, hmm, yazım kurallarının testini çözdüm. Cevap anahtarı da burada. bir Edirne, iki Ceyhan, üç Denizli, dört, dört nasıl Adana ya? beş Edirne, altı Ceyhan. Şimdi Türkçenin testini çözdüm. Başka bir konuya geçeceğim. Başka bir derse geçiş yapacağım. Ee, bir buçuk saatte ona çalışırım. Yarım saatte kitap okuyacağım. Ondan sonra ne yaparım bilmiyorum. Böyle kızlar, ay gözlerimdeki yorgunluğu görebiliyor musunuz? Ne kadar yoruluyorum gerçekten. Oturup dinlenmek istiyorum. Hiç kalkmak istemiyorum. Vallahi böyle bir, bir ay falan uyuyayım, anladın mı? Ay, her neyse, bizi çalışmak kurtaracak bu hayatta. Hadi kalk kalk diğer ders. Canlarım, aşklarım, dersim bitti. Kitabımı da okudum. Şu an e, dansın, dans saatinin gelmesini bekliyorum. Zaten dansta e, on sekizde altıda, sonra çıkışta arkadaşlarımın evine gideceğim. Makarna yapacağız, öyle ayarlamıştık. Öyle yorucu, valla biraz üzerimde bir kırgınlık var aslında. Böyle bir kendimi bir iyi hissetmiyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Galiba geçen e, kar izlemeye gittiğimde bayağı üşüttüm sanırsam. Ya o kalınla giyindim ama pencere açıldı kapandı, açıldı kapandı. Ben biraz üşüttüm herhalde. Öyle, video bu kadar olsun. Bu arada hani o ders çalışırken o biraz zamanı uzun tutmadım. Hani ben ne bileyim böyle bir sevmiyorum ders vloglarını ya. Sıkıcı geliyor bana. Sen seviyor musun?
Yani ben ders çalıştığım zamanlar onları izliyordum.
Ciddi misin?
Evet.
Sarar mı? Çeksem mi ki?
E, bence güzel. Bir de senin yorumlarına birkaç kişi şey yazmış işte. Ders çalışma sürelerini biraz uzun tut. İnsanlar seni o şekilde izlemeyi seviyorlar diye.
Aslında ben akşama da orada yırtınıyorum, ders çalışıyorum ama göstermediğim için siz beni ders çalışmıyor olarak görüyorsunuz. Ama ben ders çalışmıyor muyum? Doğru söylüyorsun.
Çalışıyorsun kanka her gün.
Gerçekten çalışıyorum. Yemin ederim bak. Düzenli olarak geliyorum, çalışıyorum. Arkadaşlarımla mola zamanlarında buluşuyorum. Bak şu an molamdayım. Ya molamda değilim aslında, bitti de aynı.
O süre zarflarında buluşuyorum. Anladınız mı? Bu şekilde kızlar. Neyse daha fazla videoyu uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. A bientôt.
Bientôt.